İstanbul Fiat Erkay Otomotiv ailesinden herkese selamlar. Ben danışmanınız Emrah. Bugünkü videomuzda kendi segmentinin öncüsü olan, kendi segmentinde satış rekorları kırmış, yirmi yıldan uzun bir süredir hayatımızdaki birçok ana eşlik eden ve bu yıllar içerisinde dört defa yüz değiştirmiş, bazen Karadeniz'in hırçın yaylalarında, bazen Güneydoğu'nun tozlu yollarında, bazen ise en büyük iş ortağımız, bazen hayatımızdaki en önemli, en güzel anlara eşlik eden Fiat Doblo aracımızın tanıtımını yapacağız. Buyurun detaylara hep beraber yakından bakalım. Türk insanı ile özdeşleşmiş olan Fiat Doblo aracımızın ön tarafında bulunan nüanslar, gündüz halojen farlar, ön ve arka tampon gövde rengiyle bulunmakta. Aynı zamanda sis farı da arabanın görüntüsündeki en büyük nüansların başında gelmektedir. Ailemizin en geniş üyesine yan kadrajdan bakıldığında özel on altı inç elmas kesim jantlarımız, fabrika çıkışlı karartılmış arka camlarımız, piyano black kapı kolları, piyano black tavan rayları ve katlanır ayna olarak sıralayabiliriz. Türkiye'deki birçok otomobildeki iç aerodinamik özelliklere sahip bu ticari aracımızın iç detaylarına baktığımızda deri direksiyon simidi, direksiyondan kumanda düğmeler, otomatik far yağmur sensörü, cruise kontrol, beş inç Uconnect dokunmatik ekranlı multimedya müzik sistemimiz, U S B girişi, otomatik klima, çocuk aynası, eşya tavan rafı ve ön konsolda eşya gözleri, kapı ve ön paneldeki bej renk kaplama ile kum grisi ve bej rengi koltukların uyumunu rahatlıkla görebilirsiniz. Doblo'muzun karakteristik arka özelliklerinden bahsedecek olursak, gövde rengi, arka tampon, arka park sensörleri, yine siz değerli kullanıcılarına park etme noktasında çok büyük kolaylık sağlayacak olan geri görüş kamerası, bununla beraber yetmiş kilograma kadar olan yüklerinizi de taşıyabilecek bir bagaj örtüsü, Türkiye'deki geniş ailelerin en büyük tercih sebebi yedi yüz doksan litre bir bagaj hacmi bulunmaktadır. Araçlarımızı yakından incelemek, daha detaylı bilgi almak için sizleri Erkay Otomotiv showroomlarına bekliyoruz. Sağlıkla kalın.